Merhaba arkadaşlar. Daha önceki dersimizde ekosistemle ilgili sizlere bilgi vermiştim. Bunlarla ilgili bugünkü dersimizde ise soru çözümleri yapacağız. Bakalım şimdi ilk sorumuza. Aşağıda verilenlerden hangisi ekosistem olarak tanımlanır diyor. Ekosistem neydi arkadaşlar? Canlı ve cansız varlıkların bir arada bulunduğu etkileşim şekliydi. Baktığımız zaman çam ağacı dediği için çam ağacı aslında arkadaşlar bir tür olarak geçiyor. Ekosistem olarak isimlendirilmez. Şimdi Belgrad Ormanı diyor. Evet, Belgrad Ormanı'nda mesela hem canlılar hem cansız varlıklar bulunduğu için bu olabilir. Diğerlerine bakalım. Akvaryumdaki su bitkileri sadece su bitkilerinde, yani canlıları kastettiği için yine ekosistem olarak tanımlanmayacak. Karadeniz'deki balıklar, işte birçok balığın, yani birçok türün bir araya geldiği topluluktan oluşan yapıdan bahsediyor. O da komünite olarak isimlendiriliyor. Yine ekosistem olarak isimlendirilmez. Ege bölgesindeki canlılar diyor. Yine oradaki bakın canlılardan bahsettiği için herhangi bir cansız varlıktan bahsetmiyor. Ekosistem için şunu söylemiştik, tekrar ediyorum. Canlı ve cansız varlıkların birbirleriyle etkileşimli olduğu yapıydı. E, Belgrad Ormanı dediğimiz yapıda ne olacak? Hem canlıların hem de cansız varlıkların bir arada bulunduğu yapıydı. O yüzden cevabımız B şıkkı olacak. Bakalım şimdi. Aristo milattan önce üç yüzlü yıllarda yaptığı canlı varlıklar yaşadıkları ortama uymuşlardır. Birbirleriyle ve çevreleriyle etkileşim içerisindedir. Aynı zamanda aralarında yaşam için mücadele vardır şeklindeki ifadeleriyle aşağıdakilerden hangisini açıklamaya çalışmıştır? Şimdi canlı varlıklar yaşadıkları ortamlara uyum sağlamıştır. Aynı zamanda birbirleriyle ve çevreleriyle etkileşim halindedir. Aynı çevrede yaşayan canlılarda arkadaşlar besin ve alan ihtiyacı durumundan dolayı aralarında bir rekabet vardır. Yani ekolojik bir ilişki vardır. İşte aslında bundan bahsetmiş arkadaşlar Aristo. Canlılar arasındaki ekolojik ilişkilerinden bahsetmiş. O yüzden cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü soruya bakalım. Ekolojiyi vermiş. Ekoloji ile ilgili bakın bazı bilim dallarını ı, işaretlemiş. İşte tıpla, eczacılık, tarım ve ormancılık, iklim, e, toprak bilimleri, su ürünleri, coğrafya, işte biyoloji, biyolojinin alt dalları, işte fizik, kimya, jeoloji, istatistik, matematik, mühendislik, uzay ekolojisi, sosyal bilimlerle olan ilişkilerinden bahsetmiş. Buna göre diyor bir iki üç yargılarından hangileri söylenebilir diyor. Ekoloji bilimi birçok bilim dalı ile iç içe girmiştir, geçmiştir diyor. Evet doğru, baktığımız zaman zaten birçok bilim dalıyla iç içe geçmiş durumda. Ekologlar biyolojinin diğer alt bilim dallarındaki verilerden yararlanarak çalışmalarını sürdürürler. Evet görüyorsunuz zaten sürdürürler. bir de doğru, iki de doğru. Çevresel faktörlerin popülasyon üzerindeki sayısal değişimlerin takip edilmesi için biyoistatistik ve matematik dallarından faydalanılmaktadır. Evet tabii ki de bunlardan faydalanmış olacak. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olmuş oluyor.
Dördüncü soruya bakalım. Ekolojik organizasyon düzeyleri aşağıda verilenlerden hangisinde doğru sıralanmıştır? Daha önceki dersimizde arkadaşlar bununla ilgili sıralama yapmıştık. Şimdi türler bir araya gelip arkadaşlar neyi oluşturuyordu? Popülasyonları oluşturuyordu. Popülasyon tanımı şuydu zaten. Aynı e, tür canlıların bir araya getirdiği, e, getirmiş olduğu topluluk ismine biz popülasyon diyorduk. Bu popülasyonun birleşmesiyle arkadaşlar komüniteler oluşuyordu. Komüniteler bir araya gelip ekosistemi oluşturuyordu. Ekosistemde arkadaşlar biyosfer dediğimiz yapıda bulunuyordu. Ve şimdi buna baktığımızda organizasyon düzeylerine baktığımızda arkadaşlar en büyük olan biyosfer olacak. Ardından ekosistem olacak çünkü komünitelerin bir araya gelmesiyle ekosistemler oluşuyordu. E, popülasyonların bir araya gelmesiyle komüniteler oluşuyordu. Organizmanın bir araya gelmesiyle de popülasyon oluşuyordu. Hani kısaca şunu söyleyebiliriz. Organizma dediğimiz türler bir araya gelip popülasyonları, popülasyonlar bir araya gelip komüniteyi, komüniteler bir araya gelip ekosistemi, ardından da biyosferi oluşturacak. O yüzden organizasyonumuz bu şekilde olacak. Cevabımız A şıkkı. Evet, yukarıda sütun grafiğinde ekolojik ve organizasyon düzeyleri olan komünite, ekosistem ve biyosfer birimlerine ait tür çeşidi sayıları gösterilmiştir diyor. Grafiğe göre X, Y ve Z ile gösterilen ekolojik birimler aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diye soruyor. Evet, tür çeşidi sayısı arkadaşlar en fazla olan tabii ki de biyosfer olacak. Ardından ekosistem olacak. Ardından da tabii ki de komünite olmuş olacak buraya baktığımızda arkadaşlar. E bakıyoruz tür çeşitlerinin en fazla olduğu Y arkadaşlar. Y mutlaka ne olması gerekiyor? Biyosfer olması gerekiyor. Ondan sonra X gelmiş. E, biyosferden sonra ekosistem geliyordu. Demek ki X ekosistem olacak. Z gelmiş, ondan sonra da ne olacak? Ekosistemi oluşturan işte komüniteler olacak. O yüzden Z de komünite olmuş olacak. Baktığımız zaman Y için biyosfer dedik, X için ekosistem dedik, Z için de komünite dediğimiz için cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı sorudan bakalım. Devam edelim. Komünitelerle ilgili diyor bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangileri söylenebilir? Evet, komünite neydi arkadaşlar? E, popülasyonların bir araya gelmesiyle oluşuyordu. Bakalım birinci öncül aynı tür canlıların oluşturduğu topluluktur. Aynı tür canlıların oluşturduğu topluluğun ismi popülasyondur arkadaşlar. O yüzden değildir ama farklı popülasyonların bir araya gelip oluşturduğu yapıya biz komünite diyoruz. Bulundukları ekosistemin iklimsel koşullarından etkilenirler. Tabii ki de yaşanılan ortamda iklimsel koşullardan etkileyecek, etkilenecektir canlılar. Varlığını sürdürmek için ihtiyacı olan coğrafik alana biyotop denir. Evet. Yapısında meydana gelen değişimler ekosistemi etkiler. Tabii ki de etkileyecek. O zaman doğru cevabımız ne olacak? Söylenebilir dediği için iki, üç ve dört olacak.
yediye bakalım. A ekosistemi vermiş, B ekosistemi vermiş. Bir de bunların kesiştiği ortak alan bölgesi var. Yukarıdaki şekilde iki farklı ekosistemin kesişim bölgesi gösterilmiştir diyor. Şekilde verilen taralı alanla ilgili diyor. bir iki üç ifadelerinden hangisi söylenebilir diyor. Hem A hem de B ekosistemine ait canlı türlerini bulundurabilirler. Evet, hem A'ya hem B'ye ait burada ne bulunacak? Ee, bu ekosisteme ait canlı türleri bulundurabilecek. A ve B ekosistemin toplam büyüklüğünden daha fazla alanı kapsar diyor. Hayır, daha büyük alana kapsamaz. Baktığım zaman zaten daha küçük bir alanı kapsadığını görebiliyorum. İklim koşulları A ve B ekosisteminde bulunan tüm canlı türleri için uygundur diyor. Hayır, sadece ortak kesişim, kesişimdeki canlılar için uygundur. Bu tarafta yaşayan e, canlılar için uygun olmayabilir. O yüzden söylenebilir dediği için cevabımız yalnız bir olmuş olacak. Evet, bakalım sekizden devam ediyoruz. Yapılan bir araştırma, Kuzey Kıbrıs'ta bataklıkların geniş alanları kapladığı bir zaman aralığında hastalık yapıcı sivrisineklerin hızlıca çoğaldığı gözlenmiştir. Daha sonra ekologların bu bölgeye okaliptüs ağaçlarının dikmesinden sonra sivrisinek sayısının azaldığı, bataklıkların kuruduğu ve yöredeki yeraltı sularının azalmasına bağlı olarak iklim değişimlerinin olduğu belirlenmiştir. Yukarıda verilen bu bilgiye göre bir iki üç ifadelerinden hangileri söylenebilir diyor. Bir ekosistemdeki yaşam şartlarının değişimi komünitedeki canlıları etkileyebilir. Evet, etkileyebilir. iki. Bir komüniteyi oluşturan canlı türlerin sayısı o bölgenin iklim şartlarında belirleyici rol oynayabilir. Evet. Bir ekosistemde bulunan canlıların sayısı sadece diğer canlılar ile olan etkileşimlerine bağlı olarak değişmiyor arkadaşlar. Yine iklim şartlarına göre de değişebilir. O yüzden söylenebilir dediği için cevabımız bir ve iki olmuş olacak. dokuza bakalım. Bir ekosistemin coğrafik e, izolasyon ile iki parçaya bölünmesi sonucu yeni oluşacak ekosistemlerde bir iki üç özelliklerinden hangileri değişebilir diyor. E, coğrafik izolasyon dediğimiz o ne diyor zaten? İki parçaya bölünmesi sonucu. Yani buradan e, yaşam alanlarının bölünmesinden bahsediyor. E, bölünürse e, tür sayısı değişebilir, tabii ki de birey sayısı değişebilir. Yine e, ayrıldığı için çevre koşulları da değişebilir. Hepsinden etkilenebilir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç olmuş olacak. onuncu soruya bakalım. Bir grafik sorumuz. Yukarıdaki grafikte bir böcek türünün ortam sıcaklığına bağlı olarak birey sayısında meydana gelen değişim gösterilmiş. E baktığım zaman bakın otuz yedinin üstünde bir birey sayısında artış gösteriyor. kırk beşe yakın yerde de birey sayısı tamamen durmuş oluyor. Yani yaşayamıyor. Buna göre diyor, grafiğe göre bu böcek türü ile ilgili diyor bir, iki, üç, dört ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir diyor. Şimdi F noktasındaki büyüme hızı E noktasına göre daha fazladır diyor. Bakalım F noktasındaki büyüme hızı E noktasına göre daha hızlıdır diyor. Hızlı mıdır? Bakın en büyük hız artış hızı nerede var? E noktasında var. O zaman bu yanlış olmuş oluyor. ikiye bakalım. Sıcaklığın otuz sekiz santigrat dereceden kırk santigrat dereceye yükseltilmesi birey sayısında artışına neden olur. Bakalım. otuz sekizden nereye diyor? kırk santigrat derecede. Evet. Birey sayısında ne olmuş? Artış olmuş. üçe bakalım. Çevre sıcaklığı kırk beş santigrat derece olduğunda dış ortama ısı verilerek vücut sıcaklığını sabit tutar diyor. E bakayım kırk beşten sonra yaşayan bir canlı ya da birey sayısı kalmamış arkadaşlar. O zaman bu da yanlış olmuş olacak. Sıcaklığın otuz altı santigrat derece olduğu ortamda gelişebilir diyor. Bakıyorum otuz yediden sonra ancak gelişim gösterebilmiş. otuz altıda o zaman yaşayamayacak. Bu da yanlış olacak. O zaman ulaşılabilir dediği için cevabımız ne olacak arkadaşlar? Yalnız iki A şıkkı olacak. Evet bakalım şemada diyor A ve B yerine aşağıdakilerin hangisinde verilenlerden gelemez diyor. Bakalım şimdi. Abiyotik demek cansız demekti arkadaşlar. Biyotik demek de canlıydı. İşte canlı olanlar kimlerdi? İşte üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılardı. İşte cansız olanlar nelerdi? İşte sıcaklık, ışık, su, toprak, işte iklim gibi özellikler, işte P H gibi özellikler bunlar geliyordu. Şimdi bakalım buna göre diyor hangisi gelemez diyor. E, biyotik ne dedik? Canlı dedik. Üretici gelebilir, tüketici gelebilir. Şuraya bakalım sadece. Ayrıştırıcı gelebilir. Evet, üretici gelebilir ama iklim ne arkadaşlar? Abiyotik faktörlerden. O yüzden burası olamayacak. Cevabımız dolayısıyla E şıkkı olacak. İklim arkadaşlar abiyotik faktörlere girdiği için cevabımız E şıkkı olacak. Evet, bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.